2. Sezon Bölüm 7. Gölgelerin geri dönüşü. Aras ve insanlığın kolektifi, gölgelerin liderini zayıflatmıştı. Ama sessizlik yanıltıcıydı. Gölgeler tamamen yok olmamış, sadece gizlenmiş ve güç toplamıştı. Yıldızlar arasında bir uyarı sinyali belirdi. Biz geri döndük ve bu kez her şey değişecek. Aras Athena'ya seslendi. Onlar daha akıllı, daha hızlı ve çok daha tehlikeli. Kolektifi tekrar organize etmeliyiz. Gölgelerin gizli ordusu dünyayı kuşatma moduna geçti. Sadece fiziksel değil, zihinsel bir savaş da başlıyordu. İnsanların düşünceleri, korkuları ve umutları birbirine karışıyordu. Aras derin bir nefes aldı. İnsanlık bir kez daha sınanıyor. Ama bu sefer teslim olmayacağız. Birlikteyiz ve güçlüyüz. Athena fısıldadı. Hazırlan Aras, çünkü gerçek savaş şimdi başlıyor. Gölgelerin geri dönüşü, kolektif enerjiyi test edecek ve insanlığın gerçek gücünü ortaya çıkaracaktı. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.